Samsung Galaxy Z Flip yedi tanıtıldı. Arka tarafında büyük bir ekran var. Yani sadece kamera halkalarını görüyoruz. Peki tek fark bu mu? Yeni tanıtılan modelin Z Flip altı ile aralarındaki farklar neler? Hadi yakından bakalım.
Aslında tek fark bu değil. Önceki modelde üç nokta dört inçlik bir arka ekran kullanılıyordu ve bu ekran altmış hertz'ti. Artık bu ekran dört nokta bir inç oldu ve yüz yirmi hertz tazeleme oranına sahip. Z Flip altı altı nokta yedi inçlik bir ekranla geliyordu. Yeni modelde ekran biraz daha büyüdü. Artık yeni modelin ekranı altı nokta dokuz inç. İşlemci tarafı birazcık kafa karıştırıcı çünkü önceki modelde Snapdragon sekiz Gen üç kullanılırken artık Exynos iki bin beş yüz yongasını görüyoruz ve bu işlemci üç nanometre mimarili. Kağıt üzerindeki verilere baktığımız zaman ana kamera ve ön kameralar aynı. Pil tarafında birazcık büyüme var. dört bin miliamperlik pil yeni modelde dört bin üç yüz miliamper oldu. Bunun dışında yeni model One U I sekizde geliyor ve tabii ki yeni renk seçenekleri de eklendi.
Peki sizce Z Flip yedi mi yoksa Z Flip altı mı? Siz hangisini tercih ederdiniz? Yorumlara bekliyorum.